Yüceler yücesi her şey üzerinde egemenlik süren göksel Tanrımız, yeri, göğü, denizleri ve içindekilerini yaratan, ey duaları işiten ve mucizelerle dualara cevap veren Rab Tanrımız, bugün önüne geldik ya Rab. İşte bugün haftanın ilk günü bize yaşam verdin, bize güç verdin, bize kuvvet verdin, bizi yataklarımızda bırakmayıp ayağa kaldırdın. Doğan güzel güneşi bize gösterdin. Bu senin lütfundur ya Rab. Bu iyiliğin için sana şükrediyoruz. Bugün sana geldik ya Rab. Sana geldik seni övmeye, seni yüceltmeye, seninle konuşmaya geldik ya Rab. Senin bereketlerini elinden almaya geldik ya Rab. Sıkıntılarımızdan çözülmeye geldik. Hastalıklarımızdan şifa almaya geldik. Çünkü sen her şeye kadir olan Rab'sin. Senden başka Tanrı yoktur ya Rab. Ey bizim günahlarımız için göklerden İsa Mesih'i kurban olarak gönderen, haç üzerinde dökülen mukaddes kurban kanıyla günahlarımızı bize bağışlayan Rab Tanrımız. Sonsuz sevgin için, inayetin ve merhametin için sana şükrediyoruz. Ya Rab, yüreğimiz senin ruhunla öylesine dolsun ve taşsın ki her durumda dua etmeyi bilelim. Her durumda şükredip ilahilerle senin önünde sevinmeyi bilelim ya Rab. Ya Rab sana yalvarıyorum. Esenlik kaynağı olan Rab Tanrım, kutsal ruhunu üzerimize dök. Dök ki kutsal ruhun bizi yönetsin. Dünyasal düşünceler, kaygılar, acılar, sıkıntılar, dertler, kederler bizden uzak olsun ya Rab. Şeytanın her türlü planlarını kır ve parçala ya Rab. Her türlü kaza, bela ruhlarından koruyup esirgeyesin. Hastalık ruhlarından koruyup esirgeyesin. Canımızı sevindiresin ya Rab. Milletleri korkutan ve ürküten bu hastalığın hiçbir kardeşime yaklaşmasına izin verme ya Rab. Her biri senin kanının altında korunsun ve esirgensin ya Rab. Hastalığın hiçbir gücü onların canına zarar veremesin. Onların bedenini yıpratamasın. Ölüm ruhları kardeşlerimden uzak olsun ve ev halklarından da diye yalvarıyorum ya Rab. Etrafımızı ordularınla kuşatasın. Kudreti zorlu meleklerin etrafımızda ordugah kursunlar ya Rab. Her türlü kötülüğe karşı bizi zaferden zafere eriştirecek olan Rab Tanrı sensin ya Rab. Ey Yüce İzzet'in Rabbi! İşte bugün kardeşlerimiz senin önüne gelirken hediyelerini sana getirdiler. Gönüllü armağanlarını sana sundular ya Rab. Bu torbaya elini uzatan her biri senin için uzattı. Senin verdiklerine şükretmek için verdiler ya Rab. Onların elinden hediyelerini kabul edesin. Eksilen yerlerini doldurasın. Haftalar boyunca onlarla birlikte olasın. Sofralarında bereket, iş yerlerinde kazanç bolluğu eksik olmasın ya Rab. Ağızlarının tadını iblis bozamasın, hastalıklar onlara hücum edemesin ya Rab.
Kutsal adınla sana yalvarıyorum çünkü sen mucizeler Rabbisin. Esenliğin kaynağı olan Rab Tanrım, adına hamd ve övgüler sunuyorum ya Rab. Senin yüce izzetinin nuru üzerimize parlasın diye sana yalvarıyorum. Ve duamız sanadır, el açışımız sanadır ya Rab. Şimdi dualarımız, el açışımız hoş kokulu bir sunu gibi katına erişsin ve gözünde lütuf bulsun. Ülkemize merhamet edesin ya Rab. Sıkıntılı ortamlardan geçiyor insanlar, onları esenlik yollarına eriştiresin ya Rab. Devlet adamlarına hikmet ve anlayış veresin ya Rab. Kendi doğruluğunu, adaletini, dürüstlüğünü, sevgini onların yüreğine yerleştiresin. Öyle ki bütün milletleri yöneten yöneticiler senin ruhunun denetimi altında uluslara hakim olsunlar. Ve iblisin bütün işleyişi ülkemizden ve dünya milletlerinden uzak kalsın ya Rab. Sevgi bayrağın bütün uluslar üzerinde dalgalansın diye sana yalvarıyorum. Bütün iyiliklerin için sana hamd, izzet ve yücelik sunarken önümüzdeki haftayı da ellerine bırakıyorum ki önümüzdeki hafta boyunca da varlığın önümüzde yürüsün, kanatların her birimize örtü olsun, elin elimizden tutsun, varlığın bize güç ve kuvvet versin ve kutsal ruhun hikmet ve anlayışla bizi doldurup donasın diye yalvarıyorum ve senin adının altına gelen bu kardeşlerimi kutsayıp bereketliyorum. Onların verdiği hediyeleri kutsayıp bereketliyorum. Öyle ki her şey senin adının yüceltilmesi için olsun ve iblisin hiçbir gücü ya Rab senin bereketlerine el uzatıp ya Rab sevincimizi çalamasın. İsa Mesih'in kutsal ve diri adıyla. Amin ya Rab. Amin. Amin.